Safiyeciğim şimdi bana yumurta yapacaksın ama böyle göz göz yapacaksın, tamam mı? Sahanda yani.
Tamam.
Sen bana her sabah omlet yapıyorsun ve ben bunu çok seviyorum. Hiçbir sıkıntı yok ama bugün göz göz olacak.
Tamam, anladım efendim.
Ben sert bir kahve alabilir miyim?
Hemen.
Önce bir şeyler yeseydin.
İçim almıyor.
Ya ev sessiz değil mi bugün? Fazla sessiz sanki.
Değil maalesef.
Anneciğim, senin şöyle 60'lar caz koleksiyonundan bir şarkıyla sabahımız şenlenseydi olmaz mıydı ya? Ha?
Hasta gibisin. İstersen biraz daha yat.
9'dan beri uyuyorum. Bence ondan böyleyim. Kahvemi içeyim, ayılırım.
Kahve ve müzik. Bak kahveyle müzik. Çok güzel olurdu sabah sabah.
Sen iyi misin?
Aa, kötü gibi bir halim mi var?
Evet.
Niye anneciğim? Bu evde mutlu olmak da mı kabahat?
O sınırı biliyorsun sen. Konuşturma beni.
Anneciğim, iyi bakıyorum kendime ve son zamanlarda hiçbir sıkıntım olmuyor. Sen de bunu iyi biliyorsun.
İyi.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın. Gel otur. Sen de geldiğine göre yeğenim hala uyanmadı.
Bilmem ki.
Uykusunu almadan uyandırmayalım. Sonra çok huysuz oluyor. Ne zaman uyuttun?
Nasıl? Kerem sizinle birlikteydi ya Yasemin Hanım.
Bir dakika, ne?
Sabah uyandım. Ondan sonra biberonunu verdim. Siz geldiniz. Murat spora gitti, benle uyusun biraz dediniz.
Sen ne diyorsun Ceren?
Yasemin Hanım siz hatırlamıyorsunuz herhalde. Ben çok net hatırlıyorum. Ben size verdim. Gerçekten ben yemin ederim size verdim.
Ben almadım Kerem'i ve bugün hiç görmedim onu.
Bir dakika ya, hangi odada? Bakalım.
Torunum nerede?
Ben bilmiyorum Kerem'i ben.
Oh çok şükür.
Kıyamam ya, ağlamaktan kıpkırmızı olmuş.
Aşkım.
Canım benim. Ben almadım, böyle bir şey olmadı. Ama Yasemin Hanım, ben neden bu konuda size yalan söyleyeyim? Yapmayın. Uyandım, burada yoktu. Hazırlandım. Çıktım odadan. Yasemin Hanım, ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ama size yemin ederim ben yapmadım. Gerçekten ben size verdiğimi çok net hatırlıyorum. Lütfen yapmayın bunu.
Yeter! Ne olduysa olmuş. Sakin olun. Korkmuştur çocuk. Önce çocukla ilgilenelim. Gel bir tanem, gel babaannesinin kuzusu. Hii. Gel, gel.
Bu nasıl oldu anlamıyorum.
Sen yatacak mısın? Yüzünü mü yıkayacaksın? Önce bir kendine gel. Sen de al torunumu odasına götür bir sakinleşsin.
Tabii ki.
Hadi. Hadi canım, hadi. Hadi.
Ben de onlarla gideyim.
Hadi. Hadi. Dinlen biraz. Konuşacağız bu konuyu.